Merhabalar. Bugünkü masalımızın adı Yemeyenin Malını Yerler. Evvel zamana, kalbur samana. Cebimden bir taş çıktı, attım taşı kuyuya. Baktım üşüştü develer başına. Meğer kuyu altın kuyusuymuş. Taşlar dönüştü altına. 1000 tane pire taşıdı bu altını. Darı gibi yenilir, yutulur sandı. Ne yediler, ne yuttular. Dereden tepeden getirip kuruttular. Kimse inanmadı pirelere. Bakalım masalımız götürecek bizi nerelere? Eski zamanlarda köylerin birinde cimri mi cimri bir adam yaşarmış. Öyle cimri, öyle cimriymiş ki cimriliği yüzünden evlenemiyormuş bile. Çocuk besleyeceğime tavuk beslerim daha iyi. Civcivlerini, yumurtalarını satar, zengin olurum diye düşünüyormuş. Evlerinin bahçesinde içi tavuk dolu kocaman bir kümes varmış. Kendi çok az yemek yediği için tavuklara da az yem verirmiş. Bazen tavuklar çok acıkır, komşu kümesin tavuklarının yemini yemeye giderlermiş. Bu köyde yaşayan bir de kurnaz tilki varmış. Kurnaz tilki bir gün kendine yemek aramak için ormanda gezintiye çıkmış. Gözü ağaçtaki papağana takılıvermiş. Tam bu papağan acaba benim karnımı doyurur mu diye düşünürken papağan seslenmiş. Hey tilki kardeş, kısmetini havada arama, burnunun ucunda ara. Tilki yere bakmış, çiçeklerin arasında altın bir yüzük buluvermiş. Yüzüğü hemen havaya fırlatmış, koklamış, neyin nesidir diye bir yalamış ve yüzüğü kuyruğuna takıp sallana sallana gezivermiş. Zaten ne olduysa tam da bu sırada olmuş. Tilki güzel mi güzel bir peri kızına dönüşüvermiş. Peri kızı ormanda gezerken bizim cimri de kendini doyurabilmek için bedava yemek arıyormuş ormanda. O sırada peri kızı yüzünü dönüvermiş. Bizim cimri peri kızının yüzünü görünce bin canla aşık olmuş. Kalbi küt küt atmaya başlamış. Dayanamamış sormuş. Ey güzeller güzeli, kimsin, nesin? Peri kızı, ben peri kızıyım demiş. Cimri sormuş, ne yer, ne içersin? Peri kızları yiyip içmez ki. Oh, tam bana göre bir kız. Çok masrafsız. Bununla evlenirsem zengin olurum diye düşünüyormuş. Tekrar sormuş kıza. Peki giysilerin eskirse ne yaparsın? Peri kızlarının giysileri eskimez ki.
Banyo yapmak için sabunu, odunu nereden bulursun? Peri kızı bu defa peri kızları yıkanmaz ki demiş. Cimri iyice kendi kendine şöyle söyleyivermiş. Hem güzel hem masrafsız bir kız. Onunla evlenmem lazım deyip peri kızına evlenme teklif etmiş. Peri kızı olur neden olmasın deyip kabul etmiş. Peri kızı ve Cimri el ele tutuşup evin yolunu tutmuşlar. Eve geldiklerinde Cimri peri kızına sormuş. Peri kızları uyumaz mı? Peri kızı, peri kızları uyur. Fakat dışarıda, içeride uyumak onlara uğursuzluk getirir demiş. Yağmurda ıslanmaz mısın? Üşümez misin demiş. Sen bana büyük bir çuval ver. Ben şurada köşede kümesin yanındaki duvarın dibine kıvrılır yatarım demiş. Cimri kabul etmiş. Kız üstüne çuvalı örtmüş ve kümesin dibinde uzanıvermiş. Bizim Cimri de kendi yatağına uzanmış ve başlamış horul horul horlamaya. Peri kızı içeriden gelen horultu seslerini duyup Cimri'nin tam anlamıyla uykuya daldığını anladığında hemen harekete geçmiş. Yüzüğü parmağından çıkarmış, havaya fırlatmış, yalayıp koklamış ve tekrar kurnaz bir tilkiye dönüşüvermiş. Hemen çuvalın ağzını açmış, kümeste ne kadar tavuk, horoz varsa birer birer onları atmış çuvala, çuvalın ağzını sıkıca bağlamış, dişlerinin arasına alıp ormanın derinliklerinde kayboluvermiş. Sabahın ilk ışıklarıyla bizim Cimri uyanıvermiş. Dışarı çıkmış sevgili eşini görmek için. Fakat bir de ne görsün? Ne peri kızı var, ne kümesteki tavuk ve horozlar. Yerlerinde yerler esiyor. Başlamış dövünmeye. Ah komşular, yetişin komşular, tavuklarımı horozlarımı çaldılar. Komşuları sesine çıkmış. Kıs kıs gülmeye başlamışlar onun hareketlerine. Yine de acıyı vermiş ve gördün mü? Yemeyenin malını yerler. Bak sen yemedin, kurnaz tilki yedi demişler. Cimri çok üzgünmüş. Komşuları Cimri'yi almış, evlerine götürmüş. Yedirmiş, içirmişler. Cimri çok mahcup olmuş. Yaptığı hatayı anlamış ama iş işten geçmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan benim başıma, biri bu masalı dinleyen sizlerin başına, biri de paylaşmanın kıymetini bilenlerin başına.